Ben bekarım.
Meryem Fenerbahçeli de olsun.
Bana fark etmez. 30 yaşına gelmiş, olgunlaşmış olsun. Teşekkür ederim.
Senin podyum geçmişin var mı?
Kardeşim var.
Öyle mi?
Evet. Şevval Şahin.
Aa.
Başkasında olsa ya da bu kombin direkt mesela ikilik.
Tarzın olmadığı için mi?
Hayır, tarz canım, söyledim bunu.
Kırdın.
Hayır, sana dedi tarzın olmadığı için olabilir mi diye sana söyledi.
Aa, sana yazıklar olsun, iki.
Geçti.
Şimdi uzun trench coat giymişsin.
Aha.
Boyun da hani bir tık yani uzun olmadığı için. hani
Benim boyum uzun değil mi? Öyle mi söylüyorsun?
Boyun kaç?
1.68.
Tamam yani gören de 1.80'sin zannedecek. Öyle bir söylüyorsun ki.
Burada olmak istemediğini söyledi. Biz kimseyi zorla tutmuyoruz. Dolayısıyla editoryal kadromuzun almış olduğu bir kararla da
İşte Benim Stilim yeni bölümüyle yarın TV8'de.